Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve ünlü oyuncu güzeller güzeli Sinem Ünsal'dan yepyeni bir Instagram paylaşımı getirdim. İşte sevilen oyuncumuzun yeni bir reklam çekimi daha geldi. Sevilen oyuncumuzun Dyson reklam çekiminden muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Elle dergi çekimi, Dyson çekimleri ve muhabbet çekimlerinden yeni ardı ardına set görüntüleri ve birbirinden güzel videoları geliyor. İşte birbirinden yeni reklam çekimleriyle devam eden güzeller güzeli Sinem Ünsal'ın muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. İşte sizler de bu tarz paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni video paylaşımlarını, Instagram görüntülerini ve uzak şehir setinden kamera arkası görüntülerini de getirmeye devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımları anında görmek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.